Merhaba. Buyurun. Hoş geldiniz. Bugün size babasıyla seyahat etmekte olan on yedi yaşındaki bir delikanlının hikayesini okuyacağım. Bir adam on yedi yaşındaki oğluyla trende seyahat ediyordu. Genç adam şaşkın gözlerle pencereden dışarı bakar ve sorar. Baba, o bir inek mi? Babası gülümser ve cevap verir. Evet oğlum. Heyecanla devam eder. Baba, bu çiçek ayçiçeği değil mi? Cevap yine aynı. Evet oğlum. Baba, bu bir ağaç, bu ve çam ağacı değil mi? Evet oğlum. Daha birçok soru takip eder. Baba, bu bir kamyon mu? Baba, bu bir köknar ağacı mı? Baba, şu bir helikopter mi? Baba, şu bir yüksek dağ mı? Cevap her zaman aynıdır. Evet oğlum. Arada bir de babası da bir yönü işaret ederek şöyle söyler. Bak, bak oğlum, şu gördüğün kocaman bir kuş. Yani o kartal. Bak, şurada gördüğün bir meşe ağacı. Bak, şu da yüksek bir dağ. Ve şurası da bir mısır tarlası şeklinde diyalogları devam eder. Bir süre sonra karşısında oturan yolcu babasıyla konuşur. Kusura bakmayın ama oğlunuzun davranışı çok tuhaf. Günümüzde böyle vakalar için çok iyi klinikler olduğunu ve tıbbın her yönde büyük adımlar attığını belirtmek isterim der. Babası gülümseyerek ne kadar haklısınız.
Ve dostane bir şekilde devam eder. Biz böyle uzman bir klinikten yeni geldik. Oğlum üç yaşındayken, yani on dört yıl önce görme yetisini kaybetti. Ve birkaç gündür tekrar görebiliyor der. Yaşlı adam utanarak başını önüne eğer ve bir süre sonra çocuğa dönerek der ki, genç adam, senden özür dilemeliyim. Duraksamadan şöyle devam eder. Ve sana teşekkür etmek istiyorum. Az önce bana hayattaki pek çok değerli şeyi hafife aldığımı ve birçok şeyi de artık algılamadığımı gösterdin. Evet, bir sonraki hikaye yolculuğumuzda görüşünceye dek. Hoşça kalın.